Değerli kardeşlerim, bilmeyerek hatalara düşmek, bilmeyerek yanlış yapmak, bir de bilerek yanlış yapmak var. yüz altmış üçüncü ayete bakalım. Ne diyor? Şimdi buradan hiç kimse kendisine pay çıkarmaz. <laughs> Bana söylemiyor der belki de. Ne diyor şimdi? Onun hiçbir ortağı yoktur. Yani onun hiç kimse açıktan bağırmıyor. Yani onun ortağı var demiyor. Hiçbirimiz demiyoruz. Ama gizlice diyoruz. Hiç kimse duymadan içimizden, kafamızdan, zihnimizden diyoruz. Allah bu şekilde söylüyor bize. Ortağı yoktur. Nasıl ortak koşuyoruz yani Allah'a? Neye güveniyoruz biz? Doğru söyleyelim. Oğlumuza mı, kızımıza mı, paramıza mı, makamımıza mı, mevkimize mi, alkışlara mı, birilerinin bize değer vermesine mi, ırkçılığımıza mı, etraf eşrafımıza mı, akraba yakınımıza mı, kardeşimize mi, cesedimize mi, nefsimize mi, kendi düşüncelerimize mi, kendi kafa yapımıza mı? Neye güveniyoruz? Neye güveniyorsak işte Rabbimiz odur. Ama bunların hepsini bir kenara bıraktığımız, terk et demiyoruz. Bir kenara bıraktığımız zaman benim tek güveneceğim Rabbimdir dediğimiz zaman ortağı yoktur diyebiliriz. Ortağı yoktur demiş oluruz. Allah'a güven tevhiddir. Tevhid Allah'a güvendir. Peki güveniyor muyuz hakikaten? Güveniyor, gerçekten güveniyor. <laughs> Ben bununla emrolundum. Gördün mü? Peygamberler neyle emrolundu? Peki peygamberler bununla emrolunmuş, biz böyle bir şeyle emrolunmadık mı? Yani ortak mı koşacağız? Değerli kardeşlerim, imanın manasını anlayalım. Ve ben Müslümanların ilkiyim. Demek ki ondan sonra biz ona bakarak, bu sözlere bakarak peygamberden sonra ikinci, üçüncü, beşinci, beş yüzüncü, bininci, iki bin, üç bininci Müslümanlar olacak. Ama peygamber ilk bunları anlamış, bu şekilde olması gerekiyormuş. Tek güvendiği Rabbiymiş. Başka şeylere güvenmiş mi? Başka şeylere, parasına, puluna, varlığına, yokluğuna, efendim atının zırhına, aracının işte modeline, evine, barkına, yani güvendiğimiz şeylere, dağlara kar yağıyor. Ya. Babaya güveniyorsun, ölüyor. Çocuğa güveniyor, kaçıyor. Ne bileyim işte kardeşine güveniyorsun, bakıyorsun hanımı fitne çıkartmış. Malına güveniyorsun, bakıyorsun ki bir yangın, bir felaket, bir virüs, paranı eli vuramıyorsun. Nefsine güveniyorsun, seni sana kırk türlü fırıldak açıyor.
Doğruyu yanlış gibi, yanlışı doğru gibi gösteriyor. Çünkü işine gelmiyor nefsinin. İşte bu. Tekrar okuyalım ayeti. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ama ortağı var diyoruz biz. Biraz önce saydıklarımız Allah'ın ortağı oluyor. Ortağı oldu mu ne yapmış oluyoruz? Şirk koşmuş oluyoruz. Bunlardan hayır bunları kaybet, yok et diyen olmaz. Bu senin üzerinde hayatın, malın, mülkün, paran, makam, mevki aklından çıkar. Bunlardan bana hayır gelmezdi. Bunları taklit olarak, dünyevi olarak kullan. Ama aklından çıkart. Aklından her an ben bunlara güvenemem. Irkçılığıma, dedeme, atama, ebeme güvenemem. Ben tek Rabbime güvenirim. Diyebiliyor muyuz? Şirkten kurtardın demek. İşte şirkin manası budur. Hiçbir ortağı yoktur. Biz ortaklar koyuyoruz ki Allah'ın yanında. Ebu Cehil'den fazla ortaklar koyuyoruz. Ebu Cehil söylüyoruz. Ebu Cehil şimdi çok. Alim Ebu Cehil, din alimleri Ebu Cehil'leri var. Var, var, var. Deccal'ın askerleri var. Deccal'ın Ebu Cehil'leri var, var. Hem de Ebu Cehil'i kınıyor. Ebu Cehil'in hikayesini anlatıyor. Kendi Ebu Cehil'den beter. Değerli kardeşlerim, bakın ben bununla emrolundum diyor. Yani böyle inanmam gerekiyormuş. Onun yanında başka bir şeye güvenemem diyor. Kendime güvenemem diyor. Nefsime güvenemem. Hani bazı insanlar der ki kendine güven ya, güveni topla. Bu farklı bir şey. İradeni geliştirmek, yapacağın işlerde kendinde güven bulmak bu başka. Orada hemen dalaveriye de girmeyelim. Dürüst olalım. Ama her an geleceğimizde, istikbalimizde, ahiretimizde, kabirde, mahşerde, dünyada, her türlü kazancımızda, giderimizde, zarar ettiğimizde, kar ettiğimizde hepsinde sadece evet ben Rabbime güvenirim. Her şeyim yok. Rabbime güvenirim. Her şey var olsa da bana ait değil. Diyebiliyor muyuz? Adam çocuğu oluyor, çocuk, bir parça kundaktaki çocuğu ilah ediniyor. Emrolunmamış demek ki bu adam. Bu adam Ebu Cehil olmuş. İşte Ebu Cehil'in manası budur. Anlamaya çalışalım.